Merhaba sevgili takipçilerim. UİT E Dergisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün haberim Barış ve Yağmur'la ilgili. Konuşmadan önce sizin hakkınızda bulduğum son haberler için yorum bırakırsanız çok sevinirim. Yorum yapın ve kanalıma abone olun. Benim için çok şey ifade ederdi. Yapabilirsiniz. Beni bu şekilde destekle. Artık başlayabiliriz. Yüksek profilli ilişkiler dünyasında. Özellikle de işin içine kişisel ve profesyonel yaşam girdiğinde, kişisel ve profesyonel yaşam arasında denge kurmak çoğu zaman zordur. Kamu figürü ve yakın çevresi. Yağmur Yüksel ve sevgilisinin son davası böyle oldu. Barış Baktaş, menajerinin ilişkilerine müdahale etme kararının gündeme gelmesiyle gündeme geldi. Medyada tartışma. Yakın kaynaklara göre menajerinin hedefi, Barış'ın duygusal refahını korumak ve hayatında daha fazla gerginliğe yol açmasını önlemekti. Bu da herkesi şaşırtan bir dizi olay. Saygıdan kaynaklanan bir karar. Yağmur'un menajerinin, onun yaşadığı stresi ve zorlukları gözlemlediği söyleniyor. Barış, medyanın giderek artan ilgisi nedeniyle onu korumak için devreye girmeye karar verdi. Halbuki bir yöneticinin rolü genellikle bir sanatçının kariyerinin profesyonel yönetimini içerir. Bu durumda yönetici derin bir endişe içindeydi. Barış'ın duygusal sağlığı ve kamuoyu baskısının ilişkilerini nasıl etkileyebileceği. Yağmur'un menajeri ile olaya karışanların son görüşmesinde şu konular ele alındı. İlişkinin giderek daha fazla açığa çıkması, zaten sorunla uğraşan Barış'a daha fazla acı getirebilir. Çeşitli dış baskılar. Bunun farkında olan Yağmur'un menajeri, onu korumak için Barış'ın duygusal istikrarı için bazı önlemlere ihtiyaç duyulabilir, örneğin bazı kamusal etkileşimler veya ilişkiyi bir süreliğine daha özel olarak ele almak. Kararın amacı, Barış'ın daha fazla acı çekmesini önlemek. Bu müdahalede en çok dikkat çeken şey, Barış'ın acı çekmesini engellemeye yönelik açık niyetti. Medyanın yoğun ilgisi nedeniyle daha fazla duygusal hasar. Üst düzey ilişkiler her zaman zorluklarla gelir, ancak söylentiler ve sürekli maruz kalma bazen ilgili kişilerin ruh sağlığını tehlikeye atabilir. Yönetici Yağmur, Barış'la arasındaki sevgi ve bağa rağmen, ilişkinin sürdürülmesinin zor olduğunu fark etti. Özel hayatında denge çok önemliydi. Müdahale, acıyı azaltma girişimiydi. Çifte yakın kaynaklara göre, Barış'ın hissettiği şey, İlişkilerine sürekli dikkat edilmesi onun refahını etkiliyordu.
Yönetici ayrıca arzusunu dile getirdi. Her ikisi için de sağlıklı bir ilişki sürdürmek, sadece aşk bağlarını korumak anlamına gelmiyordu. Ama aynı zamanda medya fırtınasının ortasında Barış'ın duygusal huzurunu da korumak. Yağmur kararı destekliyor, anlayış ve empati göstergesi. Empatik ve düşünceli yapısıyla bilinen Yağmur, onları çok iyi anlıyordu. Yöneticisinin hedefleri. Şöhretin ve kamuoyunun beklentilerinin ağırlığını hissetse de, önceliği her zaman Barış'ın iyiliği olmuştur. Bir dizi konuşmamın ardından Yağmur ile menajeri arasında bu müdahalenin